Şimdi özellikle bahsetmek istediğim bir konu var. Ee, bu videoyu neden çekiyorum? Öncelikle iki duyuru yapacağım. Ee, birincisi Dilanur'u biliyorsunuz. Ee, artık bu iş yetti ve e, bir tane kampanya çıkarmaya karar verdim. Dilanur Deniz diye. Sevgili olmamızı istiyorsanız tıklamanız yeterlidir. Ben nasıl tıkladığınızı anlamayacağım ama siz yazarsınız bir şekilde. Ben konularda profesyonel değilim. Bu benim vlog kanalım ikincisi olarak. Çünkü normal kanalda vlog çekilmeme izin verilmiyor ve ben sıkılıyorum bazen. Artık vlogları bu kanaldan çekeceğim. Ee, Kebap Gaming Flog diye. Orada oyun olmayacak. Sadece benim konuşmalarım, muhabbet, sohbetler olacak. Eğlenceli olacağını düşünüyorum çünkü biliyorsunuz ki benim vloglarım normal videolarımdan daha çok tutuluyor. Eski vlogları yüklemeyi düşünmüyorum. E, çünkü çok uzun bir iş olur. Çünkü normal kanalda yapmak lazım. Ders konuları da var. Şimdi size Dilanur'un fotoğraflarıyla ilgili kısa bir film yapacağım. Ee, ka- kampanya linkini de e, o kısa filmde e, söyleyeceğim. Oraya kendi fotoğraflarımı da koyacağım. Yakıştırıyorsanız beğenin falan diye. Neyse, o kısa filmde iyi seyirler.
His little whispers, love me, love me. That's all I ask for. Love me, love me. Even on his